İyi günler. iki Haziran tarihinde günün ikinci videosuyla karşınızdayız. Çok sayıda önemli gelişme var. Öncelikle Suriye ile başlayalım. Suriye'de muhalif grupların İdlib'in güney kırsalında Kafranbel bölgesinde bulunan İran ordusuna ait üsse saldırı düzenlediği ve İran ordusuna ait karargahı füze saldırısıyla yok ettiği ifade ediliyor. Görüntüler Suriye'de muhalif gruplar tarafından servis edilirken uzun süre sonra İran askerleri burada Suriye'de vurulmuş durumda. Daha öncesinde İsrail tarafından vuruldukları iddia edilse de İsrail şu ana kadar burada İran'ı vurduğuna yönelik herhangi bir görüntü paylaşmıyor. Sadece sosyal medyada İsrail, İranlı milisleri vurdu haberleri servis edilse de tek bir görüntünün ortaya çıkmaması dikkat çekiyordu. Bugün itibariyle muhalif gruplar tarafından İran rejimine ait karargahın hedef alındığı belirtiliyor. Günün en önemli gelişmelerinden bir tanesi İdlib bölgesinden bahsediyoruz. Daha sonrasında ise İran'dan karşılık geldi. Suriye Milli Ordusu üçüncü Kolordu mensubunun Ömer Şabek'ten bahsediyoruz. Azez kırsalında öldürüldü ifade edilmiş. Kimliği belirsiz kişiler tarafından öldürüldü. Ardından Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre Mayıs ayına ilişkin, bilindiği gibi Haziran ayının ikisindeyiz. Mayıs ayına ilişkin son değerlendirme paylaşılıyor. Putin-Erdoğan alanı yani İdlib bölgesinde Rus savaş uçakları tarafından hava saldırılarının yeniden başladığı hatırlatılırken toplamda aralarında Rus subaylarında olduğu yirmi dokuz kişinin öldüğü belirtiliyor. Burada kimlerin öldüğü tek tek aktarılmış. üç H T Ş üyesi, ikisi rejim güçleri tarafından öldürüldü. Birisi de bir saldırıda ölmüş durumda. Yine on beş rejim askeri gibi tek tek saymışlar. Bu arada H T Ş'ye karşı protestolar yapılıyor. Tutukluların serbest bırakılması talep ediliyor. İdlib'de H T Ş protesto edilmiş durumda. H T Ş'nin lideri El Culani protesto ediliyor. Bilindiği gibi H T Ş El-Kaide'nin isim değiştirmiş hali ve Türkiye tarafından terör örgütü olarak kabul ediliyor. Culani evlerimizi işgal etti sloganı atan halkın Culani'ye tepki gösterdiği, bölgeye Suriye Milli Ordusu'nun gelmesi gerektiği yönünde gösteri düzenlediği ifade ediliyor. Bugün dostlar Azerbaycan'ımızda, Karabağ'da Ermeni işgalciler Rus barış güçlerinin desteğiyle beraber bir kez daha silah ve mühimmat taşımaya devam ediyor. Azerbaycan ordumuz sadece görüntü yayınlaya dursun, Ermenistan'a, Rusya buraya defalarca kez silah yollamış durumda. Dolayısıyla artık görüntü yayınlamaktan ziyade müdahale etmeleri gerekiyor. Her geçen gün daha fazla silahın bölgeye geldiğini görmekteyiz. Olası bir şehitte müdahale edilmemesi de maalesef şehit vermemizin nedenlerinden bir tanesi olacaktır. Bunların mutlaka SİHA'larla vurulması gerekiyor. Yine bir diğer haberi aktaralım.
Bugün Orta Asya ile Avrupa Birliği zirvesini yakından takip ediyoruz ki zirve asıl yarın yapılacak fakat bugün devlet başkanları zirveye gelmiş durumda. Çeşitli görüşmelerde başlamış durumda. Bu notu düşelim. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in Orta Asya ile Avrupa Birliği Devlet Başkanları ikinci zirvesi bağlamında Kırgızistan'ın turistik kenti Çolpan-Ata şehrine indiği belirtiliyor. Tokayev'i havaalanında Kırgızistan Bakanlar Kurulu Başkanı, Kırgızistan Başbakanı Akılbek Caparov ve çeşitli yetkililer karşılarken Avrupa Birliği'nden Charles Michel de toplantıya katılım sağlıyor. Tacikistan Cumhurbaşkanı İmamali Rahman, Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ve Türkmenistan Cumhurbaşkanı Serdar Berdimuhamedov'un toplantıya katılmasını bekliyoruz. Bazı liderler buraya gelmiş durumda. Türkmenistan'a ilişkin henüz herhangi bir görüntüye ulaşamadık. Eğer görüntüye ulaşırsak ekranda yeni şeklinde yazarız. Güzel bir haber aktaralım. Ülkemiz adına üç bin tonluk denizaltı yüzer havuzunun kabul faaliyetleri tamamlanmış durumda. Denizaltı inşa, bakım, onarım için kullanılacak. Her hava koşulunda çalışma imkanı sunuyor. Denizaltı inşa onarım sürecini hızlandıracağını not düşelim. Güney Afrika'daki zirveyi de yakından takip ediyoruz. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Cape Town kentinde düzenlenen BRICS Dışişleri Bakanları toplantısı kapsamında Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı Şeyh Abdullah bin Zayed El Nahyan'la görüştüğünü görmekteyiz. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde BRICS Dışişleri Bakanlar toplantısı bağlamında toplantıya katılan bakanların daha sonrasında aile fotoğrafı çektirmesi dikkat çekiyor. Bilindiği gibi Suudi Arabistan'ından Birleşik Arap Emirlikleri'ne kadar pek çok ülkenin bu toplantıya konuk olarak katıldığını da hatırlatalım. Yine Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Kiev'de Estonya Cumhurbaşkanı Alar Karis'le bir araya geliyor. Kosova'nın kuzeyinde Sırpların yirmi altı Mayıs'ta başlattığı protestolar devam ederken Sırplar sabahın erken saatlerinde NATO'nun Kosova'daki barış gücü K FOR askerlerinin Zveçan Belediyesi önünde oluşturduğu güvenlik kordonunun önünde toplanırken K FOR askerleri ise bölgede güvenliği sağlamaya devam ediyor. Minsk'e gidiyoruz. Belarus'ta polislerin siyah bere almak için verdiği olağanüstü mücadeleyi görmektesiniz. Belarus'un başkenti Minsk'te İçişleri Bakanlığı'na bağlı polis birliklerinin siyah bere takabilmek amacıyla zorlu parkurları başarıyla tamamlayıp özel statü kazanmaya çalıştığı yönünde görüntü paylaşılmış.
Давай, давай, парни, чуть-чуть осталось. ОМОН это сила!
Etiyopya'da her ne kadar SİHA'lar, Türk SİHA'ları savaşın kaderini değiştirse de Etiyopya'da ateşkes sonrası dönemde etnik ayrımcılık sorunları artarak devam ediyor. Etiyopyalı iş insanı Şükür Yusuf Wussen'le Türk Devlet Medyası röportaj yapıyor. Etiyopya'da iç savaşın sona ermesi ve nihayet istikrarın sağlanmasında Başbakan Abiy Ahmet Ali faktörünün önemli olduğunu belirten şahıs daha sonrasında çeşitli açıklamalarda bulundu. Özellikle ülkede etnik ayrımcılığın bitmediğini de ifade ediyor.
Tigray Eyaleti Savaşı'nda Tigray özel güçleri federal hükümete karşı çok ciddi bir savaş oldu ve
Yine Azerbaycan'ın Washington Büyükelçiliği'nde Bağımsızlık Günü resepsiyonu düzenleniyor. Resepsiyona Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Hasan Murat Mercan da katılım sağladı. Ukrayna, Gürcistan hava yollarına yaptırım uygulama teklifinde bulundu. Ukrayna, Gürcistan'la Rusya arasında doğrudan uçuşlar düzenlemeye başlayan Gürcistan'ın bayrak taşıyıcısı Gürcistan Hava Yolları'na yaptırım istiyor. Berdyansk limanı vurulmuş durumda. Aslında Ukrayna'ya ait fakat Rusya tarafından işgal edilmişti. Buranın vurulduğu yönünde de görüntüyü görmektesiniz. Libya Başbakanı Dibeybe'nin AKINCI ve Bayraktar T B ikilerle operasyon görüntülerini sabah yayınladığımız için tekrar etmiyoruz. doksan dördüncü Anka üretildi. Üretim hattında doksan dört numaralı Anka SİHA'yı görmektesiniz. Bilindiği gibi neden sürekli T B iki satılıyor, neden Anka satılmıyor sorularına da yanıt olsa gerek. doksan dördüncü Anka'dan bahsediyoruz. İran bin dokuz yüz yetmiş dokuz sözde İslam devrimi sonrasında ilk defa bir Merkez Bankası Başkanı'nı I M F Başkanı ile görüştürmek üzere Amerika'ya yollamış durumda. Daha sonrasında İran Merkez Bankası Başkanı'nın Amerika'ya giderek görüşmeyi tamamladığı da duyuruldu. Ne konuşulduğu açıklanmıyor. Rusya'nın Kuzey Filosu askerleri yaz eğitim dönemine başlıyor. Gorshkov sınıfı Amiral Kasatinov mürettebatı savaş gemisinde muharebe ve sefere hazırlık eğitimleri icra ederken daha öncesinde vurulduğu iddia edilen geminin sağlam olması da dikkat çekmiş durumda. Dediğimiz gibi dostlar, bugün itibariyle zirveleri yakından takip ediyoruz. Gün içerisinde önemli gelişmeler olursa sizlere aktarırız. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.